Kız, Ahmet kim bakayım? Kim bu Ahmet?
Ay benim damadın serseri bir kardeşi var. Adı da Ahmet. Ay kesin odur.
Aman uzak dur ondan, uzak dur.
Gördün mü? Bak bunu da bildi.
Vallahi bildi, alim gibi çocuk. Hepsini bildi. Vallahi aferin.
Anlıyor bu çocuk, anlıyor.
Evet, biliyor.
Aldan anlıyor. Aa. Biz de mi baktırsak, ne yapsak?
Onun dışında temiz, gözün aydın. Şimdi bunu git yıka da gel.
Tamam. Ağzına sağlık.
Evet, sıradakiler.
Buna da bakar mısın oğlum?
Hanımlar ya, bence burası biraz sakin oldu. Biz eğlenelim.
Hadi eğlenelim. Eğlenelim.
Senin gömleğinin yakası mı ütüsüz?
Yo, yeni ütülettim. Kötü mü?
Ay dur bakayım şöyle.
Yakalandınız.
Aa geldiler. Ay hoş geldiniz.
Kızım ne kadar güzel üstündeki.
Sen daha güzelsin, gel. Hoş geldin canım benim.
Ne yapıyorsun fıstık?
Ay iyiyim. Dün aklımdaydım vallahi.
Şaka yapıyorsun. Kalp kalbe karşıymış.
Ay oturun oturun hadi. Ay hoş geldiniz. Hoş geldin canım, geç. Hoş geldiniz. Ay geçin şöyle oturun. Ay nasıl özledim ya. Ne zamandır görüşmüyoruz. <laughs> Ay.
Tanıştırmayacak mısın bizi?
Aa, <laughs> ben de diyorum ne eksiklik var. <laughs> Bülent bizimkiler. Bizimkiler Bülent.
Merhaba.
Merhaba, memnun olduk.
Demek meşhur eniştemiz sensin. Nihayet tanışabildik.
Bıyıklar falan 10 numaraymış yalnız. Ben de çıksa bırakacağım ama <laughs> çıkmıyor işte.
İlahi.
Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum. Neden sanki öyle dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum neden susuyorsun? Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun? Bilsem söyler miydim gizli hislerimi? Keşke görmeseydim gülen gözlerini. Biliyorum fakat sen de seviyorsun. Anladım çapkınca naz ediyorsun. Papatya gibisin beyaz ve ince, eziliyor ruhum seni görünce. İsmin dudaklarımı yakıyor neden? Nedir bu çektiğim senin elinden? Yalvarırım sana gel üzme beni. İnan bana çok seviyorum seni. Gel kollarıma artık bekliyorum. Papatyam seni özlüyorum. Neden sanki öyle dudak büküyorsun? Yoksa açık söyle hiç mi sevmiyorsun? Sana soruyorum neden susuyorsun? Bana bu sevgiyi çok mu görüyorsun? Bilsem söyler miydim gizli hislerimi? Keşke görmeseydim gülen gözlerini.
Ya ben alsaydım ilaçları. Ne olacak ki sen bana sonra öderdin.
730 lira dedi herif ya. Ayıptır be.
Hakikaten ya. Niye o kadar çok tuttu?
Ya bizimkinin sigortası yok ya işte. Hepsini ödemek zorunda kalıyorsun.
Peki benim yapabileceğim bir şey var mı?
Yok Burcu sağ ol. Ben bir ara gelir alırım artık. Hayır benim üstümde nakit yok. Yoksa ben hallederdim de işte.
Ya ben dert etmiyorum. Sen niye dert ediyorsun ki Burcu? Sağlık her şeyden önemli. Anneannem iyileşecek. Ben inanıyorum. Sen yine bakışlarına bir şey mi anlatmaya çalışıyorsun? Ben de senin yanındayım. Her zaman.
Ya o mekan çok in oldu tabii şimdi.
Sen gittin mi oraya?
Ay yok daha gidemedim, vakit bulamadım. Nasıldı, güzel mi?
Baya baya iyi. Bizim bütün ekibi o da zaten. Say say bitmez.
Aynen öyle.
Sen ne iş yapıyorsun enişte?
Hayatım, ne iş yapıyorsun diye sordular.
Pardon. Ben çalışmıyorum, emekliyim.
Aa, erken değil mi ya?
Doğru yatırımlar yaptık diyelim. Yani çok genç yaşta başladım işe, erken yaşta da emekliliğe ayrıldım.
Ne yapıyorsun bütün gün? <laughs> Sıkılır insan be.
Ya evdeyim. Yani
Evden hallediyor işlerini. Yani evden ayarlaması daha kolay oluyor. <laughs> Niye hiç gelmiyorsunuz moda evine ya? Vallahi darılıyorum ha.
Aa, çağırmıyorsun ki kızım ya.
Yeni kreasyonlarımız var. Harika bir ekip kurdum. Gelecek hafta bekliyorum. Tamam mı?
Bak bu benim kızım. Üniversiteyi yeni bitirdi. Adı da Ahu.
Ahu, çok güzel isimmiş.
Su gibi kızdır.
Belli belli.
Bak, bu da benimki.
Aa, Leyla değil mi bu?
Sen nereden tanıyorsun Leyla'yı?
Yok canım, nereden tanıyacağım?
Ayaz'cığım biz artık kalksak mı?
Ama ne güzel oturuyorduk.
Aa, evet, kızım sen. Otur oturduğun yere. Hayatta bırakmayız Ayaz'ı. Sen istiyorsan git kızım.
Ama bizim işimiz var değil mi Ayaz?
Bilmem var mı işimiz?
Var var, çok işimiz var.
Ya dur.
Hayatta Ayaz'ı bırakmayız. Sen istiyorsan kalk.
Aa ama Neriman teyze ayıp oluyor. Bıraksanıza çocuğu.
Değil mi ama ya?
Senin işin daha bitmedi. Yürü.
Ayaz gene gel oğlum, iyi mi? Gene bekleriz seni.
Gelmez miyim Neriman teyzeciğim? Başka fotoğraf vermeyen var mı? Alayım, alayım. Oh süper. Ben hepsini inceleyeceğim. Sonra teker teker hepinize geri döneceğim.
Bekleriz. Çok sevdik seni.
Evet, biz sizi ararız. Hanımlar gerçekten çok sağ olun ya. Bayağı yardımcı oldunuz.
Of İlker, tam 8 saattir kahvaltı yapıyorsun, farkında mısın?
Aşkım olağanüstü hal söz konusu. Kapılar kilitli, dışarı çıkamıyorum. Benim aç kalmamam lazım. Bak bu son erzağım, son. Hem ben çabuk acıkan biriyim biliyorsun.
Ben de çok çabuk sinirlenen birisiyim İlker, sen de bunu biliyorsun. Farkındaysan bayağı sabretmiş durumdayım. O lokmayı çabuk ağzına atar mısın lütfen? Çabuk dedim sana.
Sen de bir ısırık ister misin?
Yok canım, bir ısırık falan istemem. Ama bunu çok güzel ağzına sokarım. Beni sinir falan etme. Aç.
Gitti erzak ya. Öf ya.
Vakit geldi. Hazır mısın aşkım?
Vallahi dünyam baba olmaya hazır mı bilmiyorum. Bir öğün daha mı beklesek?
Yok, hiç beklemeye gerek yok. Tam sırası İlker'cim.
Tam şeyin hikayesini biliyor musun? Vantilatörler. Vantilatörlerin hikayesini biliyor musun? Hiç onları kimin icat ettiğini düşünmüş müydün?
Hayır, hiç düşünmemiştim.
Hadi birlikte düşünelim o zaman. Bak ilgini çekecek. Gerçekten ilgini çekecek. Bu vantilatörler her şeyden önce çok acayip aletler.
Teşekkür ederim.
O odayı kullanmıyoruz canım biz. Banyo aşağıda.
Peki.
Ayaz, inanmıyorum sana. Nasıl hazırladın bunları?
Seni her geçen gün şaşırtmaya devam ediyorum, değil mi?
Yani ne yalan söyleyeyim, doğru.
İşte bizim farkımız da bu.
Hemen şımarma.
Sabah çok acıktım demiştin ya. O yüzden yemekleri hemen hazırlattım.
Babacığım nasıl geçti günün?
İyiyim, iyi geçti.
Ya inanamıyorum. Acayip lezzetli olmuş bunlar Şeyma. Baba yemekleri Şeyma yaptı biliyor musun?
Öyle mi?
Hı hı.
Ellerine sağlık, lezzetli olmuş.
Afiyet olsun babacığım. Babacığım mı?
Öykü neyin var?
Yo, yani neden iyiyim ben?
Artık tanıyorum seni. Anlıyorum. Bir şey olmuş işte.
Sadece her şey çok güzel. Her şey çok iyi. Bu yüzden biraz korkuyorum.
Benden mi korkuyorsun?
Senden, benden, bizden.
Tüh. Tam da sürpriz vakti gelmişti.
Sürpriz mi? Daha ne yapacaksın?
Bizde bitmez böyle şeyler, bilirsin. Ama madem korktun, ben de iptal ederim o zaman.
Ya yok, iptal etme, merak etme.
Bilinmeyenin dayanılmaz cazibesi. Hadi yemeğimizi bitirelim önce.
Bunun biraz tuzu fazla herhalde.
Canım bence senin ağzının tadı bozuk. Hepsinin tadı şahane. Baba, nasıldı Önem'in arkadaşları?
İyiydi. İyi geçti, tanıştık.
Ay onlar kesin çok havalıdır. Öyleydiler değil mi?
Biraz yüksektiler tabii.
Sosyete tabii. Biz anlamayız.
Ben çalışmaya karar verdim.
Aa ne güzel. Kutlayalım bunu o zaman.
Baba ciddi misin? Gerçekten mi? Hayır ne gerek vardı ki şimdi ne bileyim emekli hayatını yaşamış gibi o. Gez çık dolaş olmadı ufak bir Avrupa turu yap yani.
Yok yok. Sıkıldım ben. Çalışacağım artık.
Yani gel şirkette beraber bir şeyler yapalım diyeceğim ama onu da istemezsin ki sen.
Sen dert etme. Ben bir şey bulurum.
İyi.
Oh, güzel yedik.
Bir tabak daha olsa yerim ama yemeyeceğim. Ayaz ne yapıyorsun ya? Yiyemem. Yani yerim aslında ama yememem lazım. Çok yedim.
Pek yiyebileceğim bir şey değil bu zaten. Aç bakalım. Fıskiye. Çok güzel bir geceydi. Gerçi ıslanmasaydım daha da güzel olacaktı ama yine de
Ayaz inanmıyorum sana ya.
tek sürprizim bu değil, merak etme. Bizim Mahmut.
İlk ve son piştimdi.
Bu ne?
Araba tamir ettik o kadar.
Ayaz, gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bir şey demene gerek yok. Bana ellerini ver.
Dağılmasın diye. Bazıları var böyle ay waffle'ın içine malzemeyi dolduruyor da dolduruyor. Resmen dayamış yani. Olmaz, olmaz. Çok yanlış. Waffle dediğin böyle biraz sade olacak ki tadı çıksın.
Biz vantilatörden waffle'a nasıl geldik İlker?
E aşkım işte vantilatör dedik, pervane dedik, uçak, hostesler, ruj, kırmızı, çilek, waffle.
Anlıyorum İlker. Anlıyorum.
Aşkım, özür dilerim.
Özür dileme İlker.
O çok büyük bir kelime. Baba. Baba olmak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.